altı Ocak'ta Yengeç Burcu'nda bizi çok güzel bir şekilde akışa dahil edecek şefkatli bir dolunay gerçekleşiyor. Burada gündemimiz duygular ve mantık el ele verirse ne olur? Tabii ki de çok güzel şeyler olur. Güven olur, sevgi olur, teslimiyet olur, akış gerçekleşir. Yengeç aileyle ilgili koruyan, kapsayan, şefkatle kavrayan bir enerjiye sahiptir. Dolunay her ne kadar sonlanma kapanış da olsa güzel kapanışlar, güzel tamamlanmalar zamanındayız. Dünyevi konulara eğilecek olursak elbette ki duygusal konular aktif ama dünyevi konulara da etkileri var. Bilhassa aile işi yapanlar, aile şirketlerinde çalışanlar. Şimdiye kadar verdiğiniz mücadelenin, çabanın karşılığını alıyor olacaksınız. Dönüşümünün etkilerini görüyor olacaksınız. İhtiyaç duyduğunuz desteği, takdiri alıyor olacaksınız ve bunun faydalarını bolca görebileceksiniz. Bu dolunayın etkileri retronun son demleriyle bir araya geliyor. Yaşamın her alanında bize uzlaşmanın kapılarını açıyor. on dokuz Ocak'ta Merkür Retrosu sonlanmış olacak. Rahat bir nefes alıyor olacağız. Oğlak süreci tamamlandığı için artık biraz daha nefes alabilir. Dünyevi koşturmacalarımızdan kendimize alan açabiliriz. Burada bir fırsat daha var. Taşınmazları olanlar, taşınmazlara yatırım yapmak isteyenler. Biraz gündemi takip edin. Bu aralar yasalarda size hizmet edecek, fayda sağlayacak değişiklikler olabilir. Bu fırsatları kaçırmayın. Size iyi gelecektir. Evet, bu bizi maneviyattan destekleyen Dolunay. Neler öğretiyor bize, neler verecek, neler getirecek? Zen kartlarıma sormak istiyorum. İnsan hem içeriden hem dışarıdan aslında dengeye geldiğinde kendini çok daha sağlam ve güvende hissediyor. En başta da söylediğim gibi. Burada sezgilerimiz açık olacak, hislerimiz açık olacak. Evet. Şimdi içerinin desteklenmesi dışarıya doğru da bir harekete geçme isteği doğuracaktır. Yoğunluk tam burada bir ok gibi ilerleyen bir form görüyoruz. Tam bir harekete geçmek için, bunların planlarını yapmak için içeriden de bunun desteğini alıp hissetme anlamına gelmekte. Ve bunun getireceği şey ise başarı. Neye ulaşmak istiyorsanız hepsi burada. Nasıl bir güce kavuşmak istiyorsanız gücü yönetmeyi Oğlak yeni ayı sürecinde öğrendiniz, deneyimlediniz, önünüze geldi. Bunları bir tekrardan hatırlamakta fayda var. Çünkü burada artık yol alma zamanı.
Ve dengeli yol alma zamanı işin güzel yanı. Zorlamadan, ahenkli, çok güzel bir akış içerisinde. Hani her şeyin size geldiği, size aktığı, fırsatların tıkır tıkır önünüze geldiği bir zaman manasına geliyor. Zaten çok da hani çok güzel tamamlıyor kartlar birbirlerini. Burada yeni bir vizyon, yeni bir hale geçiş, kariyer hayatınızda hani değişiklikler söz konusu olacaktır. Bilhassa yengeç, oğlak yerleşimlerinde. Mars'ınıza bakın, Venüs'ünüze bakın. Venüs kısmının duygusal kısımları birazdan anlatıyor olacağım. Ama burası biraz daha dünyevi konularla ilgili. Sezgilerinize güvenin. İçinizden bir ses şunu yap diyorsa yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Zorlamaz. Yengecin zorlayan bir enerjisi yoktur. Çok şefkatlidir. Önemli kısımsa şu. Kendinize giydirdiğiniz elbiseler, size yakıştırılan veya üzerinize yapışmış olan ve sizin aslında içinde hiç rahat etmediğiniz formlar ve kalıplar. Bunlar değişiyor. Burada aslan var ama koyun postuna sarılmış durumda. Yani kendine ait olmayan bir elbise içerisinde. Neyi değiştirmek istiyorsanız şu an evren sizin yanınızda. Duyguları iyileştiren, kalp yaralarını iyileştiren Dolunay'a hoş geldiniz. Oğlak sürecinde geçtiğimiz Oğlak yeni ayı sürecinde sonlanmış bir ilişkiniz varsa veyahut uzun zamandır kalbiniz, hayatınız boşsa, şu anda yeni bir başlangıca hazırsınız ve iyileşmeye de hazırsınız aynı zamanda. Kendiliğinden çözülebilir. Fırsatlar birer birer önünüze gelir. Hissedersiniz, duyumsarsınız, bedeninizde bunları fark edersiniz. Düşünceleriniz bu alana doğru kaymaya başlar. Bu alana dair, ilişkilere dair istekleriniz, arzularınız yükselebilir. Ne istiyorum, ne arıyorum, neye ihtiyaç duyuyorum. Hiçbir şey kafanızda belirmiyorsa da hiç sorun değil. Kendinize şefkat verin. Yengeç çok anaç bir enerjidir. Sarıp sarmalar en başta da söylediğim gibi. Sezgilerinizi harekete geçirecektir. Böylece neye ihtiyaç duyduğunuzu daha net bir şekilde belirleyebilirsiniz. Maneviyattan enerjilerin size verdiği bu destek aynı zamanda dünyevi hayatınıza yansıyacaktır. Tam olarak aslında parlama zamanı. Mevcut ilişkinizde ne konuşmak istiyorsanız konuşun, ne ifade etmek istiyorsanız edin. Cümleler her zaman doğru yere, olması gereken yere dokunacaktır. Kendiliğinden akış oluşacaktır. Hiç beklemediğiniz anlayışı, alanı karşı tarafta bulabilirsiniz. Kendinize bile hiç beklemediğiniz şekilde kendinizi ifade ettiğinizi fark edebilirsiniz. Evrenle sohbet edin, evcil hayvanlarınız varsa bitkilerle, onlarla sohbet edin, gökyüzüyle sohbet edin. Çünkü bunların hepsi bir kapıyı açacak. Sohbet edemiyorsanız da yazabilirsiniz. Bu kapıları teker teker açmak için içeriden ilerlemek gerekiyor. Dışarıda zihinde kalmak, zihin bitti. Zihin Oğlak yeni ayında bitti. Şu an artık tamamen duygulardayız. Tamamen duyguların şifalanma alanındayız. Danışmanlık alabilirsiniz. Ama kendinize şefkatli destek vermeyi hep hatırlayın bu süreçte. Bu sürecin öğrettiği bir önemli diğer başlıksa evliliklerin altını çizmek istiyorum. Beraber hareket ettiğiniz alanlar varsa, beraber almak istediğiniz kararlar varsa, birlikte yapmak istediğiniz planlar varsa şimdi bunlara başlayın.
Çünkü çok destekleyici bir enerji var az önce de bahsettiğim gibi. İşbirliği kurmanın önemini altını çiziyor aslında. İşbirliğinden kaçınmak, bundan bireysel bir enerjiye çekilmek fayda sağlamayacaktır. Yanlış yolda olduğunuzu gösterecektir size. Bireysel davranmanın, başına buyruk olmanın işe yaramayacağı zamanlar. Çocuklarınıza ilgi gösterebilirsiniz bilhassa. Onların ihtiyaçlarına kulak vermek, onlara uzun vadede çok güzel manevi yatırımlar sağlayacaktır. Bu yengeç dolunayının sürecini artık bundan sonra neyi yapacağım, eskide neyi kapatıyorum, yeniyi neyi koyuyorum. Biraz da yeni ay gibi de bir enerjisi var. Bakalım maneviyatımızda bu güzel enerjileri daha da desteklemek için. Burası ne söylemek istiyor? Rumi kartlarıma sormak istiyorum. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Bu aslında, bu aslında şefkat enerjisidir tam olarak. Bunu yaptım, daha fazlasını yapacağım. Dediğim gibi bu oğlakta kaldı artık. Bunu iki bin yirmi ikide bıraktık. Bundan sonra artık aslında şefkatli bir sürece giriş yapıyoruz. Kendinizi takdir etmeyi, bu tuttuğunuz alanlarla ilgili kendinize başardıklarınızı hatırlatmayı unutmayın. Gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir. Burada dişil enerjiyi temsil ediyor. Tabii ki de şu anda iki bin yirmi ikide toplanan verilerin artık yaşama yansıması durumu söz konusu. Zaten yengeç dişil bir burç. Bu alanın desteğini içeriden almak, bilme halinin aslında zihinle olmadığını, tamamen içeriden geldiğini, bu şekilde yol alırsan aslında sana gerçek yol gösterilecek demektir. İç sesi duymanın aslında gerçekliğini söylüyor. Ve elbette ki derine inmek, gerçek bazen sıcaktır bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Derine inmek orada bir şeyleri keşfetmeyi de anlatır aslında. Bir şeyin içerisine iniyorsanız, kendi iç dünyanıza dönüyorsanız orada her şeyi keşfetmeye de hazır olmanız gerekiyor. Çünkü bizim içimizde her iki tarafta yin ve yangın her iki tarafı da mevcut. Dualitenin pozitifi negatifi de mevcut. Burada keşfettiklerinizden kaçmayın. Tam olarak da burayı zaten tamamlayan bir kart. Gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır. Burada tamamen kendi içinde aslında egosunu ele geçirmiş ve bu güçle savaşmak yerine çok da sakin bir ifadeyle yapıyor bunu aslında. Savaşmak yerine ona hakim bir enerji olduğunu görüyoruz. Buranın getireceği şey duygularına, hislerine, aslında seni sen yapan her şeye hakim olup onları tanımak anlamına geliyor. Bu yolda ruhlar korkuyla denenir. Evet, korkacağız. Hiç bilmediğimiz yerlerimizi keşfedebiliriz. Dişil enerji, ay, yengeç zaten dişil. Bunların hepsi biraz geriye dönüşü, içeriye çekilmeyi, oraları keşfetmeyi anlatan temalar. Korkuyla sınanmak da gayet aslında orada ne bulursak yüzleşeceğiz. Bunlar biz istesek de istemesek de karşımıza gelecek. Ben burada aslında toparlamak için şunu söyleyebilirim.
Bizim önümüze somut bir deneyimle gelmesindense bizim oraya dönüp aslında bizim direkt olarak onlarla yüzleşmemiz evrenin de desteğini aldığımız yol hususunda da bize yardımcı olmasını sağlar. Ay sonunda yirmi bir Ocak'ta Kova burcunda yeni ayı ve bunların mantıkta nasıl yerleştiğini konuşuyor olacağız. Bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi hatırlayın. Görüşmek üzere.